Hepinize arkadaşlar, T K kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni yıla özel bisikletlerimizdeki aksesuarları size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce olarak biz bisikletimizdeki hız ölçerimizi tanıtacağız. Benimkinde daha takılık değil de Kayrank'te takılıktı böyle. İkimizinkinde de şeyin takılı.
Şimdi hemen modlarına geçelim.
Böyle.
Arkadaşlar burada max kilometre hızını gösteriyor. elli bir nokta iki. Ardından böyle bilmiyorum modlar var da hiçbirini bilmiyorum.
Evet, saat gibi.
Böyle modlar var.
Max.
Bu arkadaşlar sıfırlıyor. Şimdi basmayalım.
Evet.
Aynı şekilde benimki de aynı modlar var.
Arkadaşlar neden basmadığımızı söylüyorum. Çünkü biz bunlara elli bir bastık. elli bir nokta iki bastım ben, elli bir nokta altı bastık Kayra'da.
Gördüğünüz gibi ben de şimdi ikinci şeyimiz.
Evet arkadaşlar, şimdi sibopları göstereceğim ama sibopları göstermeden önce bir şey söyleyeyim.
Benim bisiklet yenilendi.
Benim, benim bisikletim siyah, Kayranki maviydi. Şimdi yeni bir tane bisikleti geldi. Hayırlı olsun.
Şimdi sivoplara geçelim. Sivoplarım arkadaşlar benim sarı bomba.
Altın.
Önde de aynısı takılı. Turgut'un da
Arkadaşlar bende de mavi bomba var ama ben bunu takıyorum.
bu şimdilik bunu takmış. Şöyle altında şöyle nasıl göstereceğim?
Altından mı?
Neyse, altında şöyle gülen yüz var. Aynı şekilde bunda da bomba var. Bunda da mavi bomba var. Sıradakine geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi yakından tanıdığınız birey düşücü olan arkadaşımızın bisiklet minniki.
Zilden başlayalım. Arkadaşlar zil aynalı.
Böyle aynalı. Tekerlekte yıldızlar var böyle.
Sivop yok ama yıldızlar var.
Sibop takarız belki.
Bu kadar arkadaşlar benim bisikleti, yani fazla bir şey yok.
Evet.
Şimdi arkadaşlar biraz bisiklet süreceğiz. Ha, bunda fazla bir şey olmayacak yani, bisiklet süreceğiz. Arkadaşlar zaten bu yılbaşı özel video. Konusu yok yani. Lan. <laughs> Arkadaşlar Miray. <laughs> Miray Allah seni ne yapmaya bile düştü bu son. Bir şey var mı lan?
Şey var mı? Bisiklet özürlü.
Her her şeyin düşücüsü.
Şey var mı?
Aynen kırık mı?
Yok yok.
Her videonun düşücüsü Miray. Yine düştü.
Popo.
Neyse o iyi. Devam edebiliriz.
Düşmesinin nedeni de arkadaşlar bisikletinin tekeri havası ilik biraz.
Ba çok fazla inik. Bir de dengeyi fazla sağlayamıyor.
Ondan sonra
O yüzden düşüyor. <laughs> Ama de, bir şey yok.
ben de düşüyorum. Nereye düşüyorum? Rastgele düşüyorum. Çok kötü şeyler var.
Bence burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Uzun oldu baya.
Arkadaşlar size öbürkü videoda bilmiyorum ama size öbürkü videoda belki bisikletleri yıkayacağız. Çünkü bisikletlerimiz o kadar çok kirlendi ki.
Çok pis kirlendi.
Evet.
Şurada falan arkadaşlar çamur kaynıyor yani. Belki bisikletleri yıkarız.
Evet arkadaşlar, o zaman küçük videodan, yani küçük olduğu için, kısa olduğu için, yılbaşına özel olduğu için sizden on beş like, üç like, on like gönlünüzden ne koparsa istiyoruz.
üç like falan yani. Hiç fark etmez. Bir de arkadaşlar bayağı bir aydan falan video atmıyoruz. Dersler başladı.
Arkadaşlar size istersen kanıtlayayım, bu video burada bitmiyor. Bu video büyüyor büyüyor. En sonunda çok güzel videolar gelecek sizlerle beraber. Kaleye çıkacağız, dağlara gideceğiz, mangal yakacağız, o kadar güzel.
Başka videolarda görüşmek üzere. Mutlu Noeller.
Görüşürüz.